Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitap ayracı yapıyoruz. Kitap ayracını kare bir kağıttan yapacağız. Şimdi bunu şöyle katlıyoruz. Normal kare yapımı. Bunu herkes bilir. Bunu da burasından böyle kesiyoruz. Evet. Arkadaşlar bunu açtık. Hiç açmamıza gerek yok. Böyle kalsın. Bu arada bunu siz daha küçük de yapabilirsiniz. Kitabınıza göre değişir. Çok ki normalde bunlar bu kadar büyük olmaz. Bunu siz isterseniz tekrar böyle şuralardan bir yerinden dikdörtgen yapıp şey yapabilirsiniz. Ben burada size örneklerini birazdan göstereceğim diğer yaptıklarımdan. O kadar kolay ki arkadaşlar. Video en fazla 1-2 dakika olacak. Bunu böyle yapıyoruz. Şuradaki sadece bir tanesini şuraya şöyle yapıyoruz. Bunları böyle katlıyoruz arkadaşlar. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bunları açıyoruz ve şuranın şöyle daha şeyden göstermek istiyorum. Buradan böyle buraya koyuyoruz. Bakın. İşte size kitap ayracımız böyle. Siz burayı süsleyebilirsiniz. Ben şimdi size örnek olanlarını getireyim. Arkadaşlar ben bunun içinde bir sürü var. Bakın. Şekil şekil. Küçükler de bu şekilde oluyor. Bir kitabınıza mesela bir yazım kılavuzu olmaz da şöyle şöyle koyabilirsiniz. Arka açtığınızda nerede kaldığınız çok açık bir şekilde belli olur. Bakın böyle de şekiller de yapabilirsiniz. Ben böyle babaannem için yapmıştım. Böylesine düzler de yaptım. Böyle de yaptım. Şöyle. Böyle tilki yapmaya çalıştım. Ördek gibi bir şey yapmaya çalıştım. Yani bunun gibi türlerde mesela böyle ben eski kağıtlarımı bunlar gibi şeyler için değerlendiriyorum. Böyle bunlardan yaptım. Şöyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.